Herkese merhabalar. Bugün yine harika bir kek tarifiyle geldim. Ayda bir kere geliyorum ve her defasında da kek tarifiyle geliyorum. Bugün de ebruli kek ya da iki renkli kek yapacağız. 125 gram oda ısısına yumuşamış tereyağını çırpma kabına alıyorum. Üzerine 1 su bardağı şeker ilave edip mikserle güzelce çırpıyorum. 4 adet yumurta kullanacağım ama yumurtaların hepsini bir anda eklemiyorum. Tek tek ekleyerek çırpıyorum. Tereyağlı keklerde bu püf noktası önemli. Ardından 1 çay bardağı süt, 1 paket vanilya ilave edip keki biraz daha çırpıyorum. 2 su bardağı un kullanacağız. Kullandığım su bardak ölçüsü 200 ml. 1 pakette kabartma tozu ilave edip mikserin düşük ayarını biraz daha çırpıyorum. Tereyağlı kekler sıvı yağlı keklere göre daha yumuşak ve lezzetli oluyor. O yüzden yaptığım birçok tarifi tereyağlı yapmayı tercih ediyorum. Evet, hamurun yarısını başka bir kaba aktarıyorum. Çünkü üzerine kakao ilave edeceğim. İki renkli olması için. Bunu hatta üç renk de yapabilirsiniz. Böyle hamuru üçe bölüp bir kısmına kahve de ilave edebilirsiniz. O da farklı bir lezzet veriyor. 2 yemek kaşığı kakao ve 2 yemek kaşığı süt ilave ediyorum. Süt ilave etme sebebimi de soru gelmeden hemen açıklayayım. Kakao ekledikten sonra hamur birazcık sert oluyor. Bu sert kıvamı biraz daha yumuşatmak için, beyaz hamurun kıvamına getirmek için önemli. Dikdörtgen kek kalıbına enine ve uzununa kestiğim yağlı kağıdı yerleştiriyorum. Yağlı kağıt kullanmak istemezseniz eğer kek kalıbını böyle yumuşamış tereyağıyla bolca yağlayabilirsiniz. Daha sonra bir kaşık yardımıyla biraz beyaz hamurdan, biraz kakaolu hamurdan ilave ederek tüm hamurların hepsini kalıba döküyorum. Kekin tarifini, malzemelerin hepsini açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan da kolaylıkla bulabilirsiniz. Hamurun hepsini kalıba boşalttıktan sonra bir bıçak, bir kaşık veya bir tahta çöple beyaz hamurun siyah hamura karışmasını sağlıyorum. Ve önceden ısınmış 180 derece 350 Fahrenheit fırında yaklaşık 25-30 dakika kadar pişiriyorum. Fırından çıkardıktan 20 dakika sonra da kesiyorum ve afiyetle yiyoruz. Harika bir tarif, mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Denedikten sonra ya da denemeden önce de videoyu buraya kadar izlediyseniz eğer bir kalp, bir yorum bırakabilirsiniz. Çok teşekkür ederim. Başka güzel tariflerde buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın. Kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın.